Suda doğum, doğuma özel tasarlanmış sıcak su dolu bir küvet içinde gerçekleştirilen alternatif bir doğum yöntemi ve son otuz senede dünya çapında oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bu doğum yöntemini tercih eden çocuk sahibi olmak üzere olan ailelerin sayısı Elazığ'da da her geçen yıl gittikçe artıyor. Kadın doğum uzmanı Fatma Şeneş, suda doğumun anne adayının kaslarının gevşemesini, stres seviyesinin azalmasını sağlayarak doğum sancılarını ve kaygıyı azalttığını ifade etti.
Bugün size suda doğumla ilgili bilgi vermek istiyorum. Suda doğum, doğum sancıları başlamış olan anne adayımızın kendilerine özel hazırlanmış ve belli bir ısıdaki suyla doldurulmuş bir havuz içerisinde doğum sancılarını çekmeleridir. Su rahatlatıcı, kas gevşetici ve ağrı gidericidir. Yapılan araştırmalar göstermiştir ki suda doğum yapan hastaların doğum sancılarının süreleri kısalmış, ağrıya tahammülleri artmış, dikiş ve ilaç kullanım ihtiyaçları azalmıştır. Anne adayları suda doğuma karar verdikten sonra kadın doğum doktoru tarafından yapılan muayene ve izlemlerin haricinde bu konuyla ilgili özel eğitim almış personelimiz tarafından eğitilmekte ve bilgilendirilmektedir.